Evet, bugün sizlere E P D M yani uzun adıyla etilen propilen dien monomeri anlatacağım. E P D M nedir? Asıl adı etilen propilen kauçuğudur. Ham madde ile talebe istinaden üretilen sıfır malzemedir. Polimer çeşidi olarak ilk akla gelen özelliği düşük camsı geniş sıcaklık özelliğine sahip olmasıdır. Etilen propilen kauçuğunun özellikleri: Isıya, oksidasyona, ozona, atmosfer koşullarına karşı oldukça dayanıklıdır. Fosfat, glikol esaslı fren yağları, su buharı, ozon ve hava koşullarına karşı direnç seviyesi oldukça yüksek bir maddedir. Bir elastomerik malzeme olarak doğal özelliklerinden ötürü dış ortam koşullarına ve düşük sıcaklıktaki ortamlara mükemmel dayanım sağlar. E P D M kauçuk, propilen ve doymamış dienin kopolimerizasyonuyla üretilen bir çeşit polimer materyaldir. Camsı geniş sıcaklığı troglobin propilen oranına göre eksi elli dört derece ile eksi altmış dört derece arasında değişmektedir. Kullanım derecesi kırk ile yüz elli derece arasında değişkenlik gösterir. Bu nedenle düşük sıcaklık özellikleri iyidir. E P D M doymuş yapıda olduğundan ısı, oksijen, ozon ve hava şartlarına karşı direnci çok iyidir. yüz elli derecede sürekli kullanılabilirler. Etilen propilen kauçuklarının yağlara ve hidrokarbon solventlere dayanımı iyi değildir. Bir önceki slaytta okuduğumuz özelliklere bağlı olarak hava şartları ve ışığa karşı mükemmel dayanıma sahiptir. Mükemmel dolgu uyumluluğuna sahiptir. Mükemmel elastikiyete sahiptir. Düşük sıcaklıklardaki ortamlarda mükemmel dayanıma sahiptir. Kimyasal dayanımı, sıcak ve ozona karşı dayanımı yüksektir. Düşük özgül ağırlığa sahiptir. Yüksek dolgu karışımına uygundur. Kullanım alanları ise otomotiv parçalarında, lastik hortumlarda, kablo üretimlerinde, basketbol sahaları yapımında, tenis kortu yapımında, çok amaçlı saha yapımında, mini ve mini futbol sahası yapımında kullanılır.
E P D M'yi kısaca özetleyecek olursak, düşük özgül ağırlığa sahiptir, hava koşullarına karşı ve ozona karşı dayanıklıdır ve buna bağlı olarak zor hava koşullarında kullanılan bir malzemedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.